Tipe bak tipe. Kafaya bak. <laughs> İç ve dış parazit aşısı yaptırdık. Geçen hafta gidecektik de aslında bazı sebeplerden dolayı gidemedik. Bir hafta gecikmeli işte e, bu taşındığımız mahalledeki bir puanı çok iyi olan e, veterinere kayıt olduk bakalım. Zaten hani üç ayda altı ayda işte günü geldiği zaman e, veteriner günleri mesaj olarak geliyor bize bildirim. Mınış tipine bak tipine. <laughs> Jöle sürmüş gibi olmuş kafaya. Mınış. Saçlar kalkmış. <laughs> Tipin bir acayip olmuş Mınış'ım. Karnına bak karnına. Oğlum. Tatlı çocuğum benim. Hadi geçmiş olsun. Allah şifa versin. Kuzum benim.